Merakla beklenen Recep İvedik yedi filminin çekimlerine başlayan Şahan Gökbakar'ın çalışanlarına iki şartı var. İşte detaylar. Komedyen Şahan Gökbakar'ın hem senaryosunu yazdığı hem de rol aldığı Recep İvedik'in yeni filmi merakla bekleniyor. Disney Plus'ta yayınlanacak olan Recep İvedik yedinin çekimleri başladı. Gişe rekorları kıran serinin yeni filmiyle ilgili bir detay dikkat çek. Filmin senaristi ve başrolü Şahan Gökbakar, çalışanlarından iki talep. Şahan Gökbakar'ın bu talepleri duyanları şaşırttı. Recep İvedik yedinin başrol oyuncusu belli oldu. Şahan Gökbakar'ın Recep İvedik yedi filmindeki partneri merak konusuydu. Çekimleri bir beş ay sürecek olan Recep İvedik yedide Şahan Gökbakar'a eşlik edecek olan oyuncu da belli oldu. Disney Plus için çekilen yeni filmde ünlü komedyene başrolde oyuncu Öznur Serçeler eşlik ediyor. Son dönemde Allah Yazdıysa Bozsun ve Aynasız Haluk filmlerinde seyirci karşısına çıkan Serçeler, Recep İvedik yedide avukat hanım rolüne hayat veriyor. Şahan Gökbakar Recep İvedik yedi filminin çekimlerini büyük bir gizlilikle, öyle ki, ünlü ismin çalışanlarına iki şartı var. Gazeteci Birsen Altuntaş'ın haberine göre, Şahan Gökbakar Recep İvedik yedi filminin konusu ve çekim yeri hakkında film çalışanlarına gizlilik anlaşması imzaladı. Öte yandan Recep İvedik serisinin yedinci filmden sonra dizi olarak da çekileceği ve Disney Plus'ta yayınlanacağı iddia edildi.